Ay Bahar, inanamıyorum ya, bir orduyu doyurur içeridekiler. Abarttın yani sen de.
Çocuk ne zamandır dışarıda Nevra Hanım, canı çekmiştir, yapabildiğimi yaptım işte.
İyi canım, yap tabii, çok güzel.
Anne, Çağla abla nerede?
Canım. Bir arkadaşıyla yemekti o Umay.
Yemekte. Kimle?
Harun Hoca'yla.
Aa, onlar sevgili mi? Aralarında bir şey mi var böyle?
Bilmiyorum kızım, ne bileyim ben, gelince sorarsın kendini, ne bileyim.
Bahar.
Efendim anneciğim?
Ya bu Seren'in suratı çok asık, hiç gülmüyor.
Öyle. Yani ısrar etti. Böyle yapalım dedi. Eğer onun dediğini yapmamış olsaydım kendini suçlu hissedecekti anne.
Ya garibim, o da içinde ne fırtınalar estiriyor değil mi?
Kim bilir.
Neyse, Allah'tan şu kızdan kurtulduk.
İnşallah anneciğim, bak o bugünden yarın olacak bir şey değil. Sevgimizle, şefkatimizle saracağız onu.
Tamam, tamam.
Tamam mı? Anneciğim sen şu çorbayı giderken götür ver. Bana bak Umay.
Tamam, tamam.
Sen götür anne.
Ben götürüyorum.
Abin geldiğinde lütfen yalvarıyorum sana, Maral konusunu açmayalım. Abin açacak olursa da kapatmanın yollarını arayalım lütfen. Hatırım için. Tamam mı güzelim?
Sen bilirsin.
Tamam canım. Tamam hadi dur. Dur dur gel. Ha dur yok geç geç. Anneciğim çorbaları koymayalım daha. Uras gelir şimdi. Ah, ah babaannelerinin tatlıları. Babaannelerinin tatlıları. Boncuklarım benim. Ah bebeğim. Annem. Ah canım. Heh. Ah benim güzelim. Seren.
Farkındayım hepinizin gözü üstümde. Suratım asık olduğu için değil mi? Ama yapamıyorum Bahar, içimden gelmiyor, rol yapamıyorum. Ama merak etme bak, oğlum gelince çok güzel rol yapacağım.
Bebeğim benim. De de de. De de de. Hadi de. Şurayı da yakalım.
Evet evet.
Tamam mı?
Soğudu.
Ah kapı mı çaldı?
Ben baktım.
Geldi. Baba geldi.
Bunun ne işi var burada?
Ne oldu ya? Dur bir dakika dur sen.
Hoş bulduk May.
Ne oldu?
Ben sözümü tuttum. Döndüm. Söz verdiğim gibi geldim. Ama eşimle birlikte geldim. Tanıştırayım. Karım Maral Yavuzoğlu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.